Sayın Başkan, aradığımız santrforu bulduk.
Bonissimo.
Kim o? Bonissimo.
Göster.
Bonissimo. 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 Bonissimo, ey. Balloon, con balloon.
Top nerede be?
Bonissimo.
Başkan, adam çok iyi top saklıyor ya.
Bonissimo. Kuranze, Kuranze la pekta. Ie, bebio, e bebio, e bebio, e bebio. Bonissimo, bonissimo. Bonissimo.
Tamam, alıyoruz.
Sağ ol başkan.
Bu kim be?
Başkan, bu Bonissimo'yu sizin bonus kartla aldık ya.
Evet.
O da bedavaya geldi.
Alsak alsak bedavaya, ne alsak bedavaya, bonus kartla bedavaya.
Bonus Mastercard. Garantiden.
Beyaz Arçelikler'de Mayıs dopingi. Nisan fiyatlarına artı 2 taksit.
Bridgestone S03 Pole Position. Yalnızca yüksek değil, ultra yüksek performans.
Onlarda dakikası 2 kontör, bizde dakikası 1 kontör. MyCep'in CepFlash tarifesinde konuşmanın dakikası 2 kontör değil, yalnızca 1 kontör. Yani MyCep kullananlar %100 daha avantajlı. CepFlash MyCep'te.
Kalitesi, fiyatı ve ödeme kolaylıklarıyla Bellona Yatak aklınıza yatacak. Gerçek dinlenme sağlayan sağlıklı geceler için Bellona Yatak. Rahat bir uyku çekin.